Selamun aleyküm cümleten hayırlı günler. Bugün videoya dereden başladık. Ördekler için biraz ot toplayacağım, ot vereceğiz. Buradan başlayayım istedim bugün de videoya. Bakalım beraber hayvanların yeşilliklerini verelim. Ne olacak? Güzel yumurtaya başladılar ördeklerim. Bu dönemde bakım çok önemli. İnşallah güzel sonuç elde ederiz. Güzel bir sezon geçiririz. Ümit ediyorum. Beni izlemeye, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız benim için değerli ve önemli. Herkese teşekkür ediyorum. Yani inanılmaz müthiş bir hayvan bana göre. Belçika'dan gelme anaçları. Bu yani köşedeki tavuk Belçika'dan gelme anne o. Bunlar da benim kendi bu sezon yetiştirmiş olduğum hayvanlardan. Maşallah çok güzeller ya. Harbiden yani canlı görmek gereken, canlı görülmesi gereken bir hayvan. Çok güzel. Burada da yine light brahmalarım var. Yine cüce, bunlar da cüce. Bunlar 4 yaşında. 2018 5 yaşında bu hayvanlar be. Evet arkadaşlar. 5 yaşında ihtiyar delikanlılar. Öyle söyleyeyim. Şu an yumurtaya başladılar. Nasipse bunları da üretip bu sezon yarışmaya götüreceğiz. Ananı avradını oğlum, sen vurmuyordun ya lan. Oo. Burada da yine Japonezlerim var. Bugün burayı da temizledik. Hazır temizlemişken şöyle güzel bir hayvanlar kendini gösteriyor diye bir video çekeyim istedim. Bunların bacak bilek boyları çok kısa oluyor. Bunların da gayet sıfır. Şöyle göstereyim. Bacakları yok diyebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Bacakları neredeyse yok. Şöyle. Çok güzel hayvanlar. Burada da var yine.
Bakın. Yani her an saldıracak. Dibimde duruyor, öyle bekliyor. Yani görüntüyü zor şartlar altında çekiyorum. Oğlum git daha git. Tamam. Çok güzel hayvanlar ya. Karamel rengi var üzerinde ve beyaz. Kamerama vuracak şu anda. Çok az kaldı. Beyaz yüzlü ıslıkçı diye geçiyor bu da. Efsane görüntü çıktı yemin olsun. Ey maşallah. Kavga yok, kavga yok. Gergedan boynuzlu taraklı ördek diye geçiyor bu da. Bak. Bu da sarı elma baş. Evet, böyle bir görüntü. Maşallah. Neşeleri iyi hayvanların. Bakın. Şu an nerede biliyor musunuz? Bakın. Bakın. Şu an benim çekmeme müsaade etmiyor. Resmen etmiyor yani. Saçımı düzelteyim. Oğlum. Yiyecek mi? Al. Al. Hadi al. Hadi git hadi. Burada havuzda hiç göstermediğim, adını bilmediğim değişik bir ördek de var. Şunlar mesela bu çirkin gibi duruyor ama çok güzel renkleri var. Puanlı puanlı, motlet desenli. Dişi nereye gitti?
Yine vurdu. Yine saldırdı. Neyse çıkalım buradan. Kolumu ısırdı. Acıttı vallahi acıttı. Vay arkadaş vay. Evet, bir önceki videomda, daha önceki videolarımda yavruydu bu. Şu an büyüdü. Gel bakayım buraya. Vay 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 vay. Artık kaçabiliyor da ha. Uçmaya başladı. Çok güzel. Ama annesi gibi yabani, annesi gibi evcil değil. Gayet yabani yani. Dur be kızım. Gülüyor bakın. Buradaki yavrumuz ne durumda? Evet, bu da uyuyor. İyi. Burada güvercinlerimiz var. Kuğuyu dışarı attım. Az önce bana çok fena saldırdı. Kuğu şu an dışarıda. Şimdi onu içeri alacağım. Şşş. Tamam dur. Dur oğlum. Hayır. Hayır. Çık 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 çık. Evet. O hasta koyunumuzun ikiz kuzuları varmış. Onları ne yazık ki doğum esnasında kaybettik. O olaya çok üzüldüm. Nasip diyelim, yapacak bir şey yok. Bu hafta bunların kırkımını gerçekleştireceğiz inşallah. Koyunlarda da durum böyle. Bu arada dişi alabayım da dönemine gelmiş. Onu da nasipse bozla, bir önceki videomda gösterdiği bozla, beyaz erkekle eşleyeceğim. Bakalım ne olacak. Sonucumu çok merak ediyorum. Bu Kuzey'in kızıydı. O da yurt dışından gelme bir erkek. Çok güzel yavrular atacağına inanıyorum. Bakalım sonucu merak ediyorum. Bu hafta götüreceğim bunu da eşlemeye. Bunları da daha önce hiç göstermedim. <laughs> Araya kaynayıp duruyordu. Bunlar da Black Mottled Barbularım. Koleksiyon şampiyonluğu ve Türkiye şampiyonluğu var bu arada. Bu takım. Yumurta da yapmışlar. Horozun bir koriza geçirmişti. Çok güzel hayvanlar. Gel.
El kadardır yani, öyle söyleyeyim. Şu kadar. Evet, genç dişi alabayımız şu an döneminde. Maşallah, bakalım ne olacak. Şimdi diğer kuğulara bir gidelim bakalım ne olacak. Evet. Sanırsam bunlar da yuva yapacak gibi ama ne yapıyorlar anlamadım ki. Dün erkek bana inanılmaz derecede agresif davrandı. Dün erkek bana inanılmaz derecede agresif davrandı. Şu an ben varım diye ota bakmıyor. <clears throat> Yeme bakmıyor tabi. Dişinin kanat üstleri sanki yıpranmış gibi. Eşliyor mu acaba bilemiyorum tabi. Şöyle otunu da atalım bunların da. Nerede? Evet. Bunlar da çok özel bir hayvan. Gerçekten iyiler. Yani ben beyaz kuğuyu da çok seviyorum. Çok da meraklıyım aslında. Yani bir yumurta, bir yavru alabilseydik bunlardan mükemmel olacaktı. Ama nasip. Evet, dişi de geldi. Benden ürküyor. Hadi ye. Sen de ye bakayım. Bunların yumurtlayacağını düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Üreme sezonu geçti mi bilmiyorum. Bu kuğular hakkında çok da bir bilgiye sahip değilim. Ama dişinin sırtı yıpranmış gibi sanki üreyecekler bence. Bakalım. Otlarını da atıp gidelim buradan. Evet, burada da yine Türkiye'de olmayan benim bildiğim kuyruksuz barbu, barbu dakıl diye geçiyor. Böyle göstereyim. Bunlardan var. Bunları hiç henüz çekmedim. Aklıma geldi. Bunları da burada bir çekmiş olayım.
Bunlar da yine Belçika'dan gelme şampiyon ve dereceli hayvanlar. Bunlar da erkek beyaz ve normal cüce ördeklerim. Koldak diye geçiyor. Bunlar fazlalık, havuzu rahatsız ettikleri için artık dışarıda geziyorlar. Serbest biçimde. Devam. Bunların üçü bekar bir şekilde takılıyorlar. Evet, bugünkü videoma da burada son vereyim. Beni izleyip takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın, hoşça kalın.